Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün evet ne yapıyoruz? Bugün çok değişik bir bug buldum. Oyuna girelim. G T A San Andreas Mobile.
When I find that chihuahua, I'm gonna kill it.
Happy Mod'dan yükledim. Orijinalle basın. Happy Mod'dan orijinal yükleyebilirsiniz. Evet, burada gördüğünüz gibi iki tane aynı arabadan üst üste var. Görüyorsunuz. Bunu nasıl oldu ben de bilmiyorum. Eee... Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Bu arabaları görüyorsunuz değil mi? Eğer bu arabaları nasıl spawn etmek istiyorsanız şöyle yapacaksınız. Bu arabadan koyuyorsunuz. Ondan sonra oyuna öyle çıkıyorsunuz. Ve başladığınızda oyuna komple araba iki tane spawn olmuş olacak. Mesela şimdi gidelim. Şu arabaya binelim. Buna binelim. Buna binelim. Ve başka araba alalım şimdi. Gidelim. Göreceksiniz.
Too, homeboy.
Kamera açısı.
You got
Hı, evet. Kamera açısını nasıl güzel. Durun bir saniye, şuradan dümdüz gittik mi zaten geliyordu.
I got crab.
Sesim gelmiyorsa kusura bakmayın, biraz bağırarak konuşayım da sesim gelsin. Konuş. La ışık oynattım diyorlar.
I blew it. Hey man, up.
Adam benim yerime geliyor. Olamaz. Burada durdum. Kanalıma abone oldun mu sen? Olmadan izliyorsan çık git videodan.
I'm trying to start a band.
Çık git! Bu videodan çık git!
Bloody curry on the stove.
Bekliyorum, abone oldum. Ol, teşekkür ederim sana, hadi. Shut the fuck up.
Hey,
Şimdi canınız sıkılmasın diye videoyu durduracağım. Araba alacağım. Evet arkadaşlar, arabayı aldık. Arabayı almışım. Arabayı pert edersek bir sıkıntı olmamış diyerim. Ölüyorum diyerim, bak diyerim, diyerim ananı. Kanala abone ve beğenmeyi unutmayın. Sizi hepinizi yerim aşkı kuşkulu ananı. Woohoo! Size bunu yapalım.
You half-wit doodle.
Ya! Bunlar bizim çete ha.
Are you mentally fit to drive?
Kino. Kino. En az saat kaç duruyor? Kaç seks? Ne diyor?
I just bought that bike, homie.
Oğlum? Kino. Kino. Oh, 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 oh. Adam üç yüz altmış derece döndü oğlum. Sen Pitiko gibi oldun. Sen Pitiko'yu burada selamla. Seviliyor var ya, seviliyor adam, çok seviliyor. Adam çok seviliyor. Sen Pitiko beni ananı sikerim bak. Orospu çocuklarına vurmayın lan. <laughs> Eğer sen Pitiko abi beni görüyorsan, ismini tam olarak bilmiyorum da neyse sen Pitiko diyeceğim. Sen Pitiko abi beni böyle görüyorsun. Ee, bu videomu inşallah görürsün. Anan e, bu videomu görürsün.
Come on, man.
O ne? Adı ne?
How you not see me?
Abi inşallah bu videomu görürsün. Seni buradan sevgi dolularla. Öyle laf mı olur ama? O Y K M.
You about to
Aa, adamlar bize baskın yapmış amına. Amını sikerim.
I got him pinned up.
Ayırdın lan. Gevşek. Anan.
Hands up.
Benim uzim nerede? Amını siktim şimdi, bekleyin. Bizim mahallede öyle gezmek. Mal lan bizim adamlar. Sen de araba sürmesini öğren de gel. Amına kodum. Kendime küfür ediyorum amına. Bas vursana abi. Amını siktim. Siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Amına kodum. Amına.
Nerede lan onlar? Nerede? Arabamı da patlattı onları. Masum kırmızı gül. İki puştun arabasını alayım mı? Satıyorlar sana. Bu arabayı şöyle yapmamız gerek arkadaşlar. Şimdi oyundan komple çıkıyorsunuz.
Been kicking it with my Seville homies.
Çık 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 çık. Çık. Evet. Şu Yabacayı kuzenim indirmiş. Onda çok şey değil. G T A Vice City var. Onları şeyleri bırakın. Yani anladığınız gibi. Şimdi girelim. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah spawn olmuştur bakın. Şimdi gerçekten oyuna giriyoruz. Ha, böyle şeyler çıkıyor evet. Şuradan speaking. Araba yanmadan almamız lazım. Araba yanıyor çünkü patlıyor. İç şey oluyor ya. Bakın. Oldu.
Did somebody just say milkshake?
Bir. İkinci araba da burada. Bakın.
You like what's up, boy? No, I ain't. I think I hear my ringtone.
İki tane araba spawnladık.
See you.
Gördünüz mü? Evet. Arkadaşlar iki tane araba yaptık şu an burada, bakın şunlar. İki tane araba.
I sure am craving some Mister Whoopi.
Ve bakın.
What's up, home?
Siz de yapabilirsiniz bu arada. Direkt araba çok neyse.
Hey, pass the blunt.
Bu arabaları spawnladık iki tane gördüğünüz gibi. Şunu da deneyelim mi? Deneyelim önce. İnan, inanmayanlar olur. Bir de şunu deneyelim.
Hey, ufa.
Şimdi böyleyken komple çıkın. Oyuna komple giriyoruz. Araba görüyorsunuz. İki tane spawnladık arabayı. Yani bu, burada amacımız arabayı spawnlamak, spawn etmek. Bir arabadan iki tane olmak. Açılıyor şu an. Açıldı. Evet.
I keep my man dripping into cop jewelry.
Bir. A- İkinci araba da burada.
It's burnt all down one side.
Nasıl oluyor bu?
Oh, now it's like that?
Bunu şans eseri buldum yani.
Hey, this is soggy endo.
Gördünüz, kanalıma abone ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay. What? Deneyin bunu, bak deneyin.